Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzda pervane yapacağız. Çok güçlü bir de kolay. Şimdi videoya geçelim. Öncelikle bir tane pervaneye ihtiyacımız var. Böyle mavi küçücük. Ondan sonra bir tane lityum iyon bataryaya ihtiyacımız var. Bir tane şarj soketi. Normal U S B. Bir tane lehim telinin kutusu. Plastik. Bir de onun kapağı. Bir tane buş butona ihtiyacımız var. Küçük. Bir tane süt kapağının şişesi. Bir tane D C motor. Çok küçük. Şimdi şarj yapmak için ben bunu yaptım. Bir tane peçete kolisi, bir tane de U S B oraya bağlayarak öyle yaptım. Normal böyle U S B gördüğünüz gibi kapağı sabitliyorum. Ondan sonra bir tane su şişesinin kapağı on litrelik, bu da beş litrelik. Bu da kapının şeyi. Kapılarda oluyor. Şimdi arkadaşlar bunları yapıştırarak işe başlayacağız.
Bunlar da bizim malzemelerimiz. Bir tane de beş voltluk şarj aleti. Çünkü lityum iyon beş volttan fazla dayanmaz, yanabilir. Normal beş voltluk telefon şarjı. Bir tane de Japon yapıştırıcısı. Bir tane de silikon tabancası. Şimdi kapakları yapıştırarak işe başlayacağız. Öncelikle on litreliği yapıştıracağız. Sonra beş litreyi yapıştırarak işe devam edeceğiz. Kurumasını bekliyoruz. Şimdi beş voltluk şarjı getirerek kabloyu e, kapağa geçireceğiz. Oraya geçirdikten sonra U S B'ye bağlayacağız şarjınınki. Kabloyu soyarak işe başlıyoruz. Artıyı artıya, eksiği de eksiye bağlayacağız. Yanlışlık olmasın arkadaşlar, yoksa pil yanar. Bu şeyde çok dikkatli olunuz, yoksa pil gider, bir de şarj çok ısınıp patlama ihtimali de vardır. İsterseniz arkadaşlar lityum iyon batarya için siz oraya şarj devresini koyun. Ben koymadım çünkü bataryada zaten vardır böyle küçücük. İsteyenler hani orada yoksa siz şarj koyun ki, şarj modülünü koyun ki yoksa yanar. Şimdi bir tane siyah banta ihtiyacımız var, elektrik bantı. Oradaki, oradaki kabloları bununla yapıştıracağız. Normal bantla zaten normal bant çıkıyor. Bunları yapıştırdıktan sonra, sonra da silikon tabancasıyla da kapağı yapıştıracağız. Öncelikle siyah bantla yapıştırıyoruz. Şimdi bunu içeriye koyup kapağı yapıştıracağız.
Silikonu sıkacağım. Şimdi de kapağın yerine oturtturuyorum. Ve kurumasını bekliyorum. Şimdi arkadaşlar artık hazır oldu. Sadece üstteki kapağı yapıştırmamız kaldı. Şimdi bu kapağı yapıştırdıktan sonra her şey bitiyor. Şarj bitti. Sonra şimdi vantilatöre geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar şarj bitti. Artık hazır. Sadece artık vantilatörü yapmaya işi geçeceğiz. Bakın böyle hazır oldu. Masayı bir toparlayayım. Şimdi arkadaşlar lehim kutumu getiriyorum. Bu da bizim motorumuz, D C motor. Motoru yerine kesip oraya yapıştıracağız. Birkaç kablo getirip işe devam ediyoruz. Bunları da buş butona bağlayacağız. Artı eksi burada yoktur. Fark etmez. İstediğiniz yere bağlayın. Çünkü buş butonun iki tane bacağı vardır. Arkadaşlar böyle bağladıktan sonra diğer bacağa da bağlayacağız. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Şimdi kabloyu soyup bu kablolardan birisi motora gidecek. Diğer motorun diğer kablosu da bataryaya gidecek. Zaten buş butonunun diğer bacağı da o da bataryaya gidecektir. Şimdi diğer bacağa da kabloyu bağlıyorum. Şimdi buş butonumuz hazır. Sadece yapıştırması kaldı. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Şimdi kutuyu oradan delip kablolara geçireceğiz. Böyle küçücük delik. Bakın görmüş olduğunuz gibi içerideki kablo oldu. Birisi alta gidecek, birisi de yukarıya gidecek motorun kısmına.
Şimdi push butonu kutuya yapıştırıyoruz silikon tabancasıyla. Sıcak silikonla. Fark etmez, istediğiniz şeyle yapıştırabilirsiniz. Ben silikon tabancasını tercih ettim. Şimdi arkadaşlar artık push butonumuz hazır. Diğer taraftan görmüş olduğunuz gibi kabloyu çıkarttım. Diğer taraftan da diğer kabloyu çıkarttım. Şimdi burada kabloyu soyuyorum. Bu motora bağlanacak. Şimdi arkadaşlar kabloyu soyuyorum. Şimdi bu da bizim, bizim D C motorumuz. Bunu da herhangi bir bacağına bağlayacağız. Va-, e, pervaneyi takacağız. Eğer hava gelirse bağlantı doğrudur. Doğru hava gelmiyorsa kablolar yanlıştır, onları ters olarak bağlayacağız. Ben şu an rastgele bağladım. Şimdi test edeceğim. Eğer doğruysa doğrudur. Yanlışsa kabloları çıkartıp tekrar lehim edeceğim. Şimdi de bağlıyorum kabloları ve yapıştıracağım. Kablo yapıştırdıktan sonra motoru da takıp içeriye geçiriyorum. Birazcık siyah bant keseyim. Buraya bağlıyorum çünkü buradan kablo gözüküyor. Eğer temas ederse e, bataryada bozulma ihtimali vardır. Şimdi kabloyu içeri geçirdikten sonra motoru da içeri geçireceğim ve onu silikon tabancasıyla yapıştıracağım. Görmüş olduğunuz gibi bir tane kablo motorun, bir tane de push butonun. Şimdi artık her şey hazır. Bataryayı bağladığımız zaman da push butonuna bastığımızda direkt motor çalışacaktır. Şimdi motoru yapıştırarak işe devam ediyorum. Arkadaşlar bu motor çok küçük ama çok hızlı. İsterseniz büyük motorlar da koyabilirsiniz ama ben böyle e, minnacık yapmak istedim. Şimdi arkadaşlar batarya için kablo lehim edeceğim. Bu lehim standını ben de yaptım. Şimdi arkadaşlar biz bu kabloyu bağlayacağız. Dediğim gibi eğer hava gelirse doğrudur. Hava gelmezse kabloları bataryadan çıkartıp ters bağlayacağız.
Şimdi kabloya birazcık lehim pastası sürüyorum. Lehim yapışması için, çünkü kablolarda lehim yapışması biraz zor. Birazcık lehim alıp tekrar kabloyu sürüyorum. Lehim birazcık sağlam olsun diye. Şimdi kabloyu bataryaya lehim edeceğiz. Ama batarya fazla ısınmaması gerekiyor. Çünkü fazla ısınırsa kapasitesi bozuluyor. Bazen de artık batarya hiç çalışmaz. Çünkü içerideki asit yanıyor. Şimdi bataryaya birazcık lehim koyduğumuzda artık kabloyu hemen oraya lehimlenecektir. Şimdi kabloyu lehim edeceğiz. Kabloyu lehim ettikten sonra artık vantilatörümüz hazır. Şimdi bu pervaneyi yapıştıracağız motora. Ve onu test edeceğim. Eğer hava geliyorsa doğrudur. Hava gelmiyorsa terstir. Şimdi birazcık silikon sıkarak vantilatörü pervaneye yapıştıracağız. Şimdi arkadaşlar yapıştırdıktan sonra artık hazır. Şu an arkadaşlar hava geliyor. Her şey doğrudur. Şimdi de batarya yerine koyuyoruz. Bu kabloları da içeri, içeriye saklıyorum. E diğer şu kırmızı bir de siyah kablo çıkanlarsa onlar e, koruma devresinden çıkıyor. Bataryanın koruma devresi. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu koruma devresi. Bunlar da direkt şarja giderse bir şey olmaz. Zaten şarjı full olduğunda direkt elektriği kesiyor. Patlama ihtimali yoktur. Bu da U S B giriş soketi. Bu da onun kapağı. Şimdi bu kabloları kapaktan geçiriyorum. Kapağı delip geçiriyorum. Artı ve eksi kabloyu geçiriyorum. Şimdi arkadaşlar geçirdikten sonra kapağı kapatıyorum. Diğer kabloyu içeriye saklayıp kapatacağım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi her şey tamam. Sadece şu an şarj soketini bağlama işi kaldı. Şimdi kabloları soyarak işe devam ediyorum. Artı ve eksi kabloları soyuyorum.
Buradaki artı eksi kablolarını soyuyorum. Ve bunları birleştirerek işte devam edeceğim. Arkadaşlar bir de süt kapağı. Bu soketi buraya koyup yapıştıracağız. Arkadaşlar siz istediğiniz soketi koyabilirsiniz. Ben U S B'yi tercih ettim. Şimdi buraya silikon tabancasıyla yapıştıracağız. Buraya arkadaşlar fazla lehim sürme, fazla silikon sıkmayın çünkü fazla sıktığımızda soketin içerisine giriyor. O zaman da U S B kablo oraya girmez. Şimdi arkadaşlar artık her şey hazır. Kapattım. Kabloları lehim ettim. Şimdi artık sadece testi kaldı. Arkadaşlar artık hiçbir şey yok. Artık çalışıyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Küçücük. Bu da zaten şarjı. Buraya standı koyduğumuzda direkt şarj olacaktır. Böyle arkadaşlar kutuya da oraya böyle push butonu çizdim. Oraya koyacağız. Direkt içeriye giriyor sokete. Bakın şimdi böyle şarjı elektriği koyarsam artık şarj olmaya başlayacaktır. Böyle de hızlı ve küçücük. Arkadaşlar hadi görüşürüz.